Evet arkadaşlar size evet arkadaşlar size bahsettiğim gibi şimdi de imha edin oynayacağız. Evet, başlıyoruz. Terörist olacağım. Porveç geldi. Envanterinizdeki on değerdeki kostümü işleme kullanarak bir rastgele daha değerli kostümle değiştirebilirsiniz. Ayrıca benim oynadığım oyun Standoff iki. Bunu isteyenler yükleyip adımı da söylüyorum. Hepsi küçük. Sadece S harfi büyük. Seyit oluyor. İstersen bana istek atıp benimle oynayabilirsiniz. Standoff ikiyi. Aha başlıyor. Aha oldu. Arkadaşlarımı korumak için sisi tercih ettim. En arkada bombacı. Haritada gördüğünüz gibi en arkada bombacı var. Bakayım güçlendirilmiş silah bırakmışlar mı? Boş ver. Hiçbiri güçlendirilmiş değil. Sadece desen.
Bomb has been planted.
Karşı takımda üç kişi kalmış. Tam olarak şurada öldüm. Çok yakınlar.
Bunlar yanlış yere bombayı kurdu. Şu kısımda bir yere kuracaklar. Şuradaki kutu. Ya ama gerçekten yanlış yere kurdular. Evet, ben de başladım. Gördüğün gibi silahımın deseni böyle. Ateşli, lavlı. Lavlı bir şey, ateşli ve. Ateşli ve lavlı bir şey. Adamın deseni de buzlu. Adamlar tek atıyor. Yanlış yapıyoruz biz, yanlış. Bir bomba gelmedik. Üç kişi kalmışız. Yok, dört. Birimiz oyundan çıkmış ama. Hadi bari sen başar. Oyun kastım. Bir A K gelsin.
Tek bir kişi kalmıştı, onu alamadım. Sünnet ettiler adamlar bildiğiniz beni. Aa, tamam da güçlendirilmiş çektim şu an. Şöyle gördüğünüz gibi mor. Bomba bomba. Bomba bip bap bap bap. Ee, Bomba. Bip bap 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 bip bap bap bap. Hı hı. Al. Çalmışız da oyundan çıkmışlardı. Yok, çıkmamış kimse. Bomba kimde ya?
Bomb has been planted. Terrorists win.
Planting. Counter-terrorists win.
Mallar ya. Şimdi abi bir tane daha video çekeceğiz. Bu sefer de o ta- takımların maçı çekeceğiz. Hiç kimse oynayamadı ki doğru düzgün. Çık oyundan. on artı almış puan. Şu an içinizden belki bazıları izlerse bu videoyu ya da izliyorsa bu bu mod nedir, buna gir falan diyecektir. Ama ben takımların maçı gir, maçına gireceğim. Başka bir gün belki ona gir, buna girerim. Ama eğitim bu. Ama bak eğitim bu. Ama ona girmeyeceğim, buna gireceğim. Aha, en iyisi. Hemen terörist olacağım. Görünen ki tam ortada bir tane bina var. Kapısı da açık. Onun üst katına çıkıp ben orada ad- adamları A V M ile kesiyorum. Ya da A K kırk yedi veya güçlendirilmiş silahla. En çok öldürme yapan takım kazanıyor. Takımların maçı Sand Yards.